86. Saygının korunabilmesi için neler yapılabilir? Kendimize olan saygımızı artırabilmemiz için donanımlarımızın farkında olmalı ve günden güne gelişmeliyiz. Eğer kendimizden hoşlanmıyor, kendimizi beğenmiyor ve sürekli eleştiriyorsak kendimize saygı duymuyoruz demektir. Kendimize yüklediğimiz kültürel birikimler, sosyal ilişkiler, insanlara bakış açımız, değerlerimiz, yargılarımız, algılarımız o kadar önemli ki, bunlar gelişmişse kendimize de diğer insanlara da insanlara bakış açımız daha pozitif olur. İç dünyamızda pozitif yaşıyor ve güzellikleri kendimize de sunabiliyorsak öz saygımız aktif demektir. Ama sık sık geçmişe dönüp ben bunu nasıl yapabildim diyor, iç çatışmalar yaşayıp kendimizi cezalandırıyorsak, kendimizi değersizliğe ve hiçliğe sürüklüyorsak o zaman öz saygımız çok çabuk tükenir. Saygının çabuk tükenmemesi için onu hayata geçirmeli ve uygulamalıyız. Bununla beraber bulunduğumuz ortamda ait olduğumuz yeri bilmek saygınlık ve özgüven sağlar. İş ortamında, sosyal çevremizde saygınlığımızı aktif bir şekilde yaşamalıyız. Karşı tarafa da bu saygıyı iletebilmek de çok önemlidir. Kişi hem kendine hem de karşısındakine saygı gösteriyorsa o zaman insanlığı güzel bir boyutta yaşıyor demektir. Bir saygı türü daha var ki kişinin kendine saygı duymayıp başkasına saygı duyması. Bu durum ya maddiyattan ya da korkudan kaynaklanan bir saygıdır. Bu anlamda sıkça öz eleştiri yapmak gerekiyor. Yaptığımız her işten keyif alıyor, başarılarımız karşısında kendimizi onaylayabiliyorsak o zaman kendimizle barışığız demektir. Özgüvenimiz tam demektir. Bununla beraber daha iyi versiyonumuzu nasıl kullanabileceğimize dair günden güne kendimize yüklemeler yapmalıyız. Kalitemizi artırmak adına sürekli kendimizle yarışmamız gerekiyor, başkalarıyla değil. Zaten insan beyni o kadar sınırsız ki inanılmaz bir kapasitesi var. Kapasitemizi yaşam tarzımıza göre geliştirdiğimiz zaman sosyal ilişkilerimizde ve iş hayatımızda daha başarılı oluruz. Kendimize olan saygımız daha da artar. Sürekli kendimizi geliştirmeli, yerimizde saymamalıyız. İnsanın bir gün öncesiyle bir gün sonrası farklı olmalı. Kendimizi sürekli yenilemek ve güncellemeliyiz. Yeni versiyonlar oluşturmalıyız. Bu da beyinle oluyor. Düşüneceğiz ve uygulayacağız. Çünkü sadece istemek yeterli değil. İstiyorum ve yapıyorum demek lazım. İcraata geçmek çok önemlidir. Bir seminerde saygıyı, akabinde de sevgiyi anlattım. Nişanlı bir çift vardı. Beyefendi doktor, hanım bankacıydı.
Biz farkında olmadan birbirimize saygı duymuşuz. Siz bu konuyu anlatırken de ellerimiz kenetli olarak sizi dinliyorduk. Birbirimize olan saygımızı hissettiriyor ve dolu dolu bir beraberlik yaşıyormuşuz. Anlattıklarınızla birbirimize olan sevgimizi daha iyi anladık, dediler. Bütün sınıf o manzarayı alkışlamıştı. Saygıyı bazen karıştırıyoruz, otorite gibi düşünüyoruz. Halbuki saygımız bizedir, özümüzedir. Özümüze sahip çıkıp kendimize daha fazla saygı duymamız gerekiyor. Bir beyefendi de konuşma esnasında, "Benim için kadınların hepsi bir, kadın milleti işte," deyip bayanları aşağılıyordu. Eşim de bu kadın milletinden biri işte, diyordu. Burada verilen mesaj şuydu: Ben hiçim, benim eşim de bir hiç. Burada ne saygıdan ne de öz saygıdan söz edilebilir. Eşim diyerek sahipleniyor fakat aşağılayarak söylediği kadın milleti sözüyle kendi hiçliğini de ortaya koymuş oluyor. Bu tür olaylara daha çok trafikte rastlıyoruz. Kendisine saygı duymayan o kadar çok insan var ki, girilmemesi gereken şeride giren ve diğerlerine siz hiçsiniz, ben değerliyim mesajını vermeye çalışan. Aslında kendi değersizliğini ortaya koymuş oluyor, farkında değil. İç dünyasında kendisini bir hiç olarak görüyor. Karşı tarafa hiçliğini böyle gösteriyor. Kurallara uymayan insan zaten kendine saygı duymaz. Kendine saygı duymayan insan da bir başkasına hiç saygı duyamaz. 87. Aşk, sevgi ve tensel çekim evlilik için yeterli mi? Ahmet Bey'e göre tensel temas, aşk ve sevgi ne anlam ifade ediyordu? Aşk gerekli mi yoksa sadece tensel temas yeterli mi? Bunu bilmek istedim. Çünkü tensel uyumla başlayıp daha sonra tensel uyumsuzluk sorunu yaşayan birçok kişiye rastladım. Eşimden hiç zevk almıyorum. Bana dokunduğu zaman işkence yaşıyorum. Eşimin dokunmaması için elimden geleni yapıyorum diyen kadınlar çok. Fakat bunu biz beynimizde üretiyoruz. Pozitif veya negatif. Bütün enerji yüklemelerini kendimiz yapıyoruz. Aşk, sevgi ve tensel çekim birer sac ayağı gibidir. Bunlar evlilikte olmazsa olmaz üç ana unsurdur. Fakat karşılıklı öz saygıyı yakalayamadıktan sonra bunların hiçbirinin önemi yoktur. Aşk, sevgi ve tensel çekim saygıyla bütünleştiği zaman huzur ve mutluluk daha anlamlı hale gelir. Evlilik oyun değildir. Yuvanın ciddiyetini iyi algılamak lazımdır. Yuva kurulurken tatlı bir sorumluluk ve paylaşım söz konusudur. Tensel çekim yani elektriklenme önemli. Sevgi emektir. Emeğin karşılığında sevgi oluşur. Aşk bir anda oluşur, içinde yoğun bir şekilde tensel çekim, duygu yoğunluğu ve kendimizce yüklediğimiz anlamlar vardır.
Ben bu kişiden çok hoşlandım. O zaman aşık olabilirim. İnsan bu cümleyi birkaç kez tekrarladığı zaman zaten aşık olur ve ayakları yerden kesilir. Bu tür hisler bir anda çarpar ve yoğun bir enerji akımı sonucu aşk oluşur. Bu duygu yoğunluğuyla insan birçok şeyi sadece zanneder. Sağlıklı ve mantıklı düşünemez. Sadece tensel temas ve sadece saygı da yetmez. Hepsi bir bütündür. Saygı, sevgi ve aşk yıkılmayan bir beraberlik anlamına gelir. Özellikle gençler karşılarında etkilendikleri biri olduğunda evleneceğiz, harika bir beraberlik yaşayacağız deyip yola çıkıyorlar ama çok geçmeden ayrılıklarına şahit oluyoruz. Neden ayrıldınız? Hani her şey çok güzeldi dediğimizde yanılmışım, ben öyle zannetmişim tarzında açıklamalar duyuyoruz. Dolayısıyla ilişkiler kısa sürüyor. Evlilikte aşk bitmez, heyecan kaybolmaz. Yeter ki gerçekten huzur ve mutluluğu yaşamak için evlenilsin. Akıllıca bir evlilik yapmak istiyorsan kendi denginle evlen. Ovidius. 88. Sevginin ve saygının daha da pekiştirilmesi için neler yapılabilir? İnsana sevgi ve saygı havadan gelmiyor. Bunların hepsi emekle, yürekle olacak şeylerdir. Karşımızdaki insan hangi dili konuşuyor ve ona hangi dille hitap edilmesi gerekiyor? Bu soruları sormalıyız. Çünkü önce karşımızdakini dinlemeli ve anlamaya çalışmalıyız. Sağlıklı bir iletişim kurmak için kendimizi o yönde geliştirmemiz gerekiyor. Dinlemeyi bilmek saygıyı artırır, sevgiyi de pekiştirir. Aynı zamanda sürprizler yapmak, aşka aşkla karşılık vermek gereklidir. Eşim beni yemeğe götürmek istedi ama ben kabul etmedim, canım istemedi deyip gitmemek eşinizin şevkini kırar. Eşiniz bu davranışınızdan dolayı bir dahaki sefere teklifte bulunmayabilir. Eşler birbirlerinin emeğine saygı göstermeli, karşılıklı uyum sağlamalılar. Radarların sürekli açık olması gerekiyor. Eşler birbirlerine "Seni seviyorum, sana çok büyük bir saygım var, bu da bana yeter" diyerek evleniyorlar. Fakat sevgilerine emek vermedikleri için birlikteliklerindeki heyecan kısa zamanda körelip gidiyor. Sevgiye bir ömür boyu emek vermek gerekiyor. Bakışlarımızla, davranışlarımızla ve konuşmamızla sürekli sevgi enerjisini hissettirmemiz gerekiyor. Böyle olduğu zaman ortaya adı yuva olan harika bir eser çıkar. Daha sonra aşk, sevgi ve saygı ürünü çocuklar meydana gelir. Anne baba ne kadar kaliteli beraberlik yaşıyorsa kendi hayatlarına ve kendi yuvalarına o kadar kalite katıyorlar demektir. Eylem çok önemli. İstiyorum ama olmuyor. Eşime bir çiçek almak istiyorum ama utanıyorum diyen birçok insan var. Bu konuda kendimden örnek vermek istiyorum. Ahmet Bey işinden dolayı şehirler arası bir seyahate çıkacaktı. Uçağı gecenin bir vaktinde kalkacaktı. Ben de valizini hazırlıyordum. Bu arada aklıma çiçekçiden bir gül sipariş etmek geldi. Gülü aldım. Ahmet Bey'in pijamasının üst giysisinin kollarıyla gülü sımsıkı sardım ve içine çok özel sevgi sözcükleriyle dolu hoş bir yazı yazdım.
Valizi kapattım ve Ahmet Bey'i yolcu ettim. Gecenin bir yarısı telefon çaldı. Uykulu uykulu korkuyla telefonu açtım. Telefondaki Ahmet Bey'di. Aşkım, çok sevindim. O kadar mutluyum ki şu anda geri dönmek ve senin yanında olmak istiyorum, dedi. Ahmet Bey bunu günlerce söyledi. Hatta bir televizyon programında da anlatmıştım. Pekiştirici olmak demek, olağanüstü şeyler yapmak demek değildir. Küçük nüanslarla bunu yapabilirsiniz. Mesela Ahmet Bey'in ayakkabısının veya gömleğinin içine notlar yazıp bırakırım. O anda yüzünü güldüren, iç dünyasını aydınlatan sözcükler yazarım. Eşim de bana bu türde sürprizler yapıyor. Çünkü sevgiye emek vermek tek taraflı değildir. Hayat bir koşturmacadan ibarettir. Bu telaş içinde kendimizi tatmin edecek şeyler de yapmalıyız ve buna ziyadesiyle ihtiyacımız var. Küçük jestler bize büyük kazanımlar sağlar. Ruhsal boyutta çok güzel dönüşümler olur. Sebepsiz yere sadece eşinizin sesini duymak veya seni çok özledim demek için açtığınız bir telefon eşinizi havalara uçurabilir. Sadece duygularımı paylaşmak için aradım diyebilmek lazım. Bu tür sözler pekiştiricidir. Emek vermektir. Bunlar esirgenmemesi gereken şeyler ve yapılmaması için hiçbir neden yok. Seminer öğrencilerimden bir hanım, Fatma Hanım, sizin eğitimlerinizden öğrendim ve eşimi aradım. Sizin söylediğiniz cümleleri kullandım. Eşimin toplantıda olduğunu biliyordum. Buna rağmen fısıltı halinde, "Seni çok özledim, özlemle seni bekliyorum," dedim. Karşımdaki ses usulca, "Ben de seni sonra arayacağım," dedi ve kapattık diye anlattı. Hanım çok mutlu olduğunu ve eşinin de hiç böyle bir şey beklemediğini söylemişti. Toplantıdan saatler sonra eşi aramış ve toplantım o kadar güzel geçti ki, kendimi o kadar rahat ifade ettim ki senin o güzel sözlerin inanılmaz derecede etkiledi beni demiş. Bir iki küçük sevgi sözcüğü içinde çok güzel anlamlar barındırabiliyor. Eşimize kendimizi hissettirmemiz gerekiyor. Sadece evde bekleyen bir hanım değil ya da sadece işine gidip gelen bir bey olarak değil. Sen benim için değerlisin mesajını sürekli yinelememiz gerekiyor. Sevgi yaşanınca güzel. 89. Saygı ve sevgi için dürüstlük, sadakat, erdemlilik ve paylaşma kavramları aile temelini oluşturmak için yeterli olur mu? İlave etmek istediğiniz ne olabilir? Ben bu saydıklarımı bir ailenin ana unsurları olarak kabul ediyorum. Ahmet Bey de bu konuda bana katıldığını ifade etmişti. En önemlisi harekete geçmektir. Birbirimize söylediklerimiz olumsuzsa boş konuşmanın anlamı yok. Birbirimize davranışlarımızda bu duyguları ne kadar rahat ifade edebilirsek o kadar anlamlı olur demişti.
Ahmet Bey'in harekete geçmek ilavesi inanılmaz hoşuma gitmişti. Bu yuvayı birlikte kurduk, beraber götürüyoruz. Sen benimsin, ben seninim diyerek kurulmuş yuvalarda sadakat önemlidir. Sadakatin bütünleşmek anlamında değerlendirilmesi gerekiyor. Dünyamızda sadece eşimiz ve çocuğumuz olmalı. Kadının erdemliliği erkeğin koruması altındadır. Erkeğin erdemliliği kadının korumasındadır. Erdemlilikte de saygı egemendir. Yuva eşit bir paylaşım yeridir. Koca bir ömrün huzur ve mutluluk içinde yaşanacağı yerdir. Huzur ve mutluluk içimizde gizlidir. İstersek açığa çıkarabiliriz. Üzerine düşmez, emek vermez, içimizdeki mutluluğu açığa çıkarmazsak üzerine beton atılmış bir mutluluk gömüsü haline gelir. Bu durumda sürekli eleştiren, yargılayan, mutsuz insanlardan olur çıkarız. Dürüstlük beyler için de hanımlar için de göz ardı edilen önemli konulardan bir tanesi. Beyler maaşlarını, hanımlar da gidip geldikleri yerleri söylemeyebiliyorlar. Ne olursa olsun haberdar etmek gerekir. Geçenlerde bir hanımla görüşmemiz oldu. Ben evliliğimden 40 yıl sonra tek başıma bir şeyler yapmaya başladım. Başlangıçta çok izin aldım ama eşim bunu kullandı. Artık sana izin falan yok, otur oturduğun yerde demeye başladı. Hatta perdenin bile oynamasına tahammülü yoktu. İnanılmaz bunaldım, depresyonlar yaşadım. Ama artık toparlandım. Kendi alışverişimi kendim yapabildiğim için çok mutluyum. Kendime olan saygımı ve varlığımı hissettim. Eşimin hegemonyası altında nasıl ezildiğimi ve nasıl benliğimden uzaklaştığımı anladım, demişti. Çok bilinçli olmak gerekiyor. Ahmet Bey'le benim aramda izin olayı yoktur. Görüşlerimizi karşılıklı paylaşırız ve ortak bir karar alır, onu uygulamaya koyuluruz. Çünkü izin alma boyutunda olursa erkek farklı bir güce bürünüyor. İzin almak değil ama karşılıklı haberleşme ve sonuçta bir paylaşıma ulaşmayı hedeflemek lazım.